on beş Ocak iki bin yirmi altı Antep'in dört adet malı, mısır patlatma, iki tane full elektrikli tüpsüz, bir tane tüplü ikinci el. Hepsi, bütün Antep'e sattıklarımızın hepsi ikinci el ürünler, e, mallar. Evet, şimdi en son ürüne geldik. Tüplü makinenin hayırlı olsun videosu inşallah. Evet, şöyle basalım, elektriği de basalım. Çünkü trafo elektriği dönmesi şu anda hem aküyle çalışıyor hem elektrikli. Evet, yine ısındı, ısınsın inşallah. Evet. Hatay ve Antep'e, Hatay Kırıkhan ve Antep'e ürünlerimiz hayırlı olsun. Evet. Yeni ısınıyor, ısınsın. Birazdan da hatta kısalım. Kısım fazla çünkü biraz şimdi. Heh. Evet, şöyle ısınsın, yeni ısındı da. Evet. Maşallah. Evet, şöyle koyalım. Üstüne şöyle kapatalım. Evet, şurada bekleyelim. Kendi gelecek inşallah. Bisikletin arkasında bile canlı canlı pamuk şeker satabilirsiniz. Bisikletin arkasında bile canlı canlı pamuk şeker satabilirsiniz. Evet. Mitsubishi L üç yüz, Lada Samara, işte Kartal, hepsinin arkasından çok sayıda müşterimiz var. Canlı canlı. Hatta aküye de gerek yok. O zaman nasıl gerek yok? Yani arabadan on iki volt kolayca bir kablo çekip on beş dakikada, evet, arabanın aküsünden, evet. Böyle yaklaşabilirsin bak, bildiğin elyaf. Evet. Şunu şuradan düzelttik, karşıya zıpladık. Evet. Şöyle, şurada bekleyelim. O kendi gelecek inşallah. Biraz şeker dökeyim. Şimdi koyuver. Buz gibi şeker dökünce eğer geç kalırsanız imalat bir yarım dakika zayıf atar. Niye? Kafayı soğutur. Ben de biraz az bir şey şeker bitmesine yakın döktüm. Bir yirmi saniye otuz saniye yavaş üretti. Ondan sonra yine hızlanır. Niye? Sıcacık kafayı soğutmuş oluyorsun. Mal döküyorsun, ürün, şeker döküyorsun. Evet, şu anda da Konya'da eksi iki hava derecesi. Evet, şeker bile eline değmeyen o kadar buz gibi. Evet. Şurada bekleyelim. O kendi gelecek inşallah. Şurada da bekleyebiliriz.
Aha da çok güzel bir pamuk şeker. Elyafı görüyor musun? Evet. Üstünü düz yaptık. Şurada bekleyelim. Aha da çok güzel bir pamuk şeker daha. Evet. Elektrikli akülü tüplü. Hem elektrikle çalışır hem aküyle çalışır. Tüp mutlaka lazım. Tüpsüz çalışmaz. Bir büyük tüp çok bereketli olur. Kullanıma göre altı ay bile gidebilir. Büyük tüp çok bereketli olur. Yalnız bizden makine alan insanlar birkaç tane e, dikkat edeceğiniz bir şey var. Bize yazın. Büyük tüp kullanacağınızda bir tane aparat lazım. Evet, onu söylüyorum yani. Onu bak devrik duruyor. Şuraya, şöyle dursun bakalım. Evet. Aha da bir tane daha çok güzel pamuk şeker. Elyaf. Ne kadar hızlı üretiyor maşallah. Bu tüplü makinamız çok az kullanılmış. Belki de e, on gün kullanılmamış. Evet, sıfır gün. Bu tüplü makinamız belki on gün ya kullanılmış ya kullanılmamış. İkinci el ama sıfır. Şimdi birazcık gezelim. Şöyle.
Şeker azaldı. Biraz da kapatacağım zaten inşallah. Hatta tüpü kadar nereye gidiyor? Kapatıverelim. İki vanayı da. Son şekerimizi aldık. Malımız hayırlara vesile olsun. Antep'e dört adet malımız. Hatay Kırıkhana'da bir tane makinamız. Hayırlara vesile olsun. Evet. Evet.